Günaydın değerli izleyenler. T R T Haber'den merhaba. Bizi T R T Radyo Haber'den takip eden değerli radyo dinleyicilerimize de bir kez daha günaydın diyelim. Bugün otuz Ağustos iki bin yirmi bir bayram sabahında da Günaydın Hafta Sonu'nda birlikteyiz değerli izleyenler. Başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadelenin, İstiklal Savaşı'nın tüm kahramanlarını rahmetle, minnetle, saygıyla anıyoruz ve otuz Ağustos Zafer Bayramımızı kutlayarak programımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan otuz Ağustos zaferiyle bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğu tüm dünyaya bir kez daha ilan edilmiştir dedi. Erdoğan otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajında Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesinin bugün de devam ettiğini belirterek Yunanistan'a mesaj gönderdi. Türk Yıldızları Büyük Taarruz'un doksan sekizinci yılında Afyonkarahisar'da selamlama uçuşu gerçekleştirdi. Uçuşta mavi göklere Türk bayrağı çizildi. O görüntüler Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşıldı. Evet, Günaydın Hafta sonuna gazeteler köşesiyle devam ediyoruz. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı ve tabii gazetelerin ilk sayfalarında bayramımızı kutlanıyor. Bayramımız kutlanıyor manşetlerde. Hürriyet gazetesinde de yine e, Zafer'in kadınları. Büyük Zafer'in üzerinden tam doksan sekiz yıl geçti. Parola ya istiklal ya ölümdü. Bir millet küllerinden yeniden doğdu. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki milli mücadelenin zaferini simgeleyen gün olarak tarihe geçti. Sayın seyirciler, Giresun'daki sel felaketinde kaybolan yedi kişiden birinin daha cansız bedeni bulundu. Dereli ilçesinde bulunan naaşın Zeynep Akar'ın eşi Kemal Akar'a ait olduğu belirlendi. Böylece dokuz kişinin cansız bedeni afet bölgesinden çıkarılmış oldu. Kayıp altı kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Giresun'da bir kadın jandarmanın temizlik yaparken görüldüğü bir fotoğraf karesini sosyal medya hesabından paylaştı. Jandarma Asubay Çavuş Büşra Bayar'ın fotoğrafı kısa sürede büyük beğeni topladı. Fotoğrafın hikayesini T R T Haber'e anlatan Bayar, terörle mücadelede kanımızın son damlasına kadar nasıl savaşıyorsak doğal afetlerde de terimizin son damlasına kadar savaşıyoruz dedi.
Ekonomiden haber var şimdi sırada. Eylül ayında ekonomi gündemi de oldukça yoğun geçecek. Pazartesi günden itibaren büyüme ve enflasyon oranları gibi çok sayıda veri belli olacak. Bakanlıkların iki bin yirmi bir yılı bütçe mesaisi hız kazanacak. Ekonominin üç yıllık yol haritası niteliğindeki yeni ekonomi programının da gelecek ay açıklanması bekleniyor. Elazığ Fırat Üniversitesi'nde öğrenim gören on öğrenci tasarladıkları roketlerle Gaziantep'te düzenlenecek Teknofest'e katılmaya hak kazandı. Öğrenciler Troket ve Gök Ruh ismini verdikleri roketlerle Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'nde dereceye girmeyi hedefliyor. Türk askerinden Kosovalı çocuklara kırtasiye yardımı geldi. Kosova Barış Gücü bünyesinde görev yapan Türk Temsil Heyeti Başkanlığı Prizren şehrinde Boşnak öğrencilere eğitim malzemeleri dağıttı sayın seyirciler. Bu haberi izleyelim. Çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Saatler sekiz oldu. Günaydın hafta sonunun ikinci bölümüne başlıyoruz. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bayramımızı kutlayarak bir kez daha programımıza hoş geldiniz diyoruz efendim. Evet, bu bayram sabahında Günaydın hafta sonunun ikinci bölümüne başlıyoruz dedik. Milli Savunma Bakanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı özel bir videoyla kutladı sayın seyirciler. Tarih boyunca destan yazan Türk Silahlı Kuvvetleri videoyla yayımladığı mesajında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kurtuluş mücadelemizin kahramanlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz ifadesini kullandı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla mesaj yayımladı. Şentop, Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrinden hareketle Doğu Akdeniz vurgusu yaptı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener de Zafer Bayramı'nı yayımladıkları mesajla kutladı. Afyonkarahisar'da büyük taarruz şehitleri için anma töreni düzenlendi. Mezarı başında anılan şehitlerimiz için Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Evet, devam edelim Yeni Şafak'a. Yeni Şafak'ın sol sütunundaki başlıklara da bakalım. Bir başlık var: aşure sevgi ve birliktir. Cumhurbaşkanı Erdoğan salgın döneminde eğitime ilişkin bu merak edilenleri anlattı işte. Bakan okullarda yüz yüze eğitimin yirmi bir Eylül'de başlamasıyla ilgili kararda bir değişiklik olmadığını söyledi. Salgın nedeniyle velilere çocuklarını okula göndermeme hakkı tanınacağını da açıkladı. Okula gitmeyen çocukların uzaktan eğitimden sorumlu olacağını anlattı. Artık düğünlere koronavirüs düzenlemesi getirildi. Buna göre kapalı alanlarda sünnet düğünü, kına gecesi ve nişan törenleri yapılamayacak söylediğimiz gibi düğün ve nikah salonlarında ise davetli kısıtlamasına gidilecek. Düğünlerde ikram ve oynamak da yasaklandı.
Evet, gazeteleri noktaladık. Devam ediyoruz Günaydın hafta sonuna. Terör örgütü P K K'ya yönelik operasyonlar hem yurt içinde hem sınır ötesinde sürüyor sayın seyirciler. Irak'ın kuzeyindeki Metina bölgesinde P K K'lı beş terörist etkisiz hale getirildi. Başarılı operasyonlar örgütteki çözülme sürecini de hızlandırdı kuşkusuz. Turuncu kategoride aranan terörist Vedat Demir örgütten kaçtı. Sayın seyirciler, özel okullarda yüzde sekiz olan K D V oranı yüzde bire indirildi. K D V indirimi bir Eylül'de başlayıp otuz Haziran iki bin yirmi bir'de sona erecek. İndirim özel üniversiteleri de kapsıyor. Otomotivde de yerli üreticiye ve yerli sanayiye destek vermek amacıyla Ö T V değişikliğine gidildi. Ticaret Bakanlığı ikinci el araç ticaretinde yeni koşullar belirledi. Düzenlemeyle bir yıl içinde üçten fazla ikinci el araç satışı için yetki belgesi şartı getirildi. bir Eylül Salı günü yürürlüğe girecek düzenleme otogaleriler için yeni bir dönemin başlangıcı. Evet, ülkemizde hava nasıl olacak ona da bakalım. Karadeniz'deki birkaç il dışında Türkiye'nin tamamı kavurucu sıcak hava dalgasının etkisinde sayın seyirciler. Yüksek nemle birlikte hava bunaltıcı olurken vatandaşlar bir parça serinlik için ya sahillere gitti ya gölgeye sığındı. Sıcak havanın önümüzdeki hafta sonuna kadar etkisini sürdürmesi bekleniyor. Gelişen tarım teknolojileri sebze ve meyvelerin her mevsim yetişmesine olanak sağlıyor artık. Ancak uzmanlar meyve ve sebzelerin mevsiminde tüketilmesi konusunda uyarıyor. Doğal dönemlerinde yetiştirilen meyveler vitamin açısından çok daha zengin. Sayın seyirciler, Amasya Orman Bölge Müdürlüğü bünyesinde orman işçilerinden oluşan özel bir ekip yangınlara karşı tetikte bekliyor. Kendilerine Alev Avcıları adını koyan ekip on bir dakika içinde yangına müdahale edebiliyor. Doğa harikası kanyonlar, kartpostallık koylar, şelaleler. Kastamonu son yıllarda yapılan yatırımlarla doğa turizminde adından söz ettirmeye başladı. Horma Kanyonu'nda sarp kayalara ve vidalarla tutturulan yürüyüş yolu, seyir kulesi ve Çatak Kanyonu'ndaki cam teras yoğun ilgi gören yerlerden sadece birkaçı. Şimdi bu güzelliklerle sizi baş başa bırakacağız. Kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Yeniden merhaba, günaydın hafta sonunun üçüncü ve son bölümüne başlıyoruz. Saatler dokuz oldu. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bayramımızı kutlayarak programın bu bölümüne yeniden hoş geldiniz efendim.
Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan sekizinci yılı tüm yurtta coşkuyla kutlanacak. Muhabir arkadaşlarımız da törenlere ve etkinliklere ilişkin detayları paylaşacak bizlerle. Rasim Kılıç Anıtkabir'de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve devlet erkanının katılacağı törenin detaylarını aktaracak. Cem Şükrü Yıldız İstanbul'dan, Cihat Sönmez İzmir'den ve Anıl Yağcı da Diyarbakır'dan notlarıyla karşımızda olacak. İlk olarak Rasim Kılıç'a gideceğiz ve sözü ona bırakacağız. Evet Rasim, Anıtkabir'deki törene ilişkin neler aktaracaksın bize?
Oya otuz Ağustos.
Evet, teşekkür ediyoruz muhabir arkadaşımıza. İstanbul'da Zafer Bayramı etkinliklerine ilişkin detayları da Cem Şükrü Yıldız paylaşacak bize şimdi bizimle ve kendisine sözü bırakacağız. Evet Cem Şükrü Yıldız, iyi bayramlar, günaydın. Sözü hemen sana verelim.
Biz de iyi bayramlar.
Evet, Cem Şükrü Yıldız'a da teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz. Şanlı zafer İzmir'de de coşkuyla kutlanacak kuşkusuz. Detayları alacağız şimdi. Cihat Sönmez karşımızda ve ayrıntıları bizimle paylaşacak. Cihat, günaydın, mutlu sabahlar, iyi bayramlar. Sözü hemen sana veriyoruz.
Evet, doksan.
Evet, Cihat Sönmez'e de teşekkür ediyoruz. Güzel İzmir'den seslendi. Orada da bugün bayram coşkusu yaşanacak. Cihat Sönmez'in de söylediği gibi doksan sekizinci yılı zaferin ve tabii bu zaferin noktasının konulduğu şehirdi İzmir. Biz önce Anıtkabir'e gittik. Sonra İstanbul'daki bayram coşkusunun nasıl geçeceğine ilişkin bilgileri aldık. İzmir'e gittik ve şimdi Diyarbakır'a çevireceğiz kameralarımızı. Zafer Bayramı programına ilişkin detayları da oradan bize Anıl Yağcı aktaracak. Sözü hemen kendisine bırakacağız. Anıl, mutlu sabahlar, iyi bayramlar. Diyarbakır'dan sözü sana veriyoruz hemen.
Oya Eren otuz.
Evet, Anıl'a da teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, büyük zaferin üzerinden tam doksan sekiz yıl geçti. Parola ya istiklal ya ölümdü. Bir millet küllerinden yeniden doğdu. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki milli mücadelenin zaferini simgeleyen gün olarak tarihe geçti. Sayın seyirciler, Milli Savunma Bakanlığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'na ilişkin yeni bir video yayımladı. Açıklamada vatanıma göz dikip kılıç çekilmedikçe, kılıç çekmeyen Türk askeriyiz. Bırakın kışlayı cephede bile küfre düşmemiş Türk askeriyiz notuyla klibi ekranlarınıza getiriyoruz şimdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan otuz Ağustos zaferiyle bu toprakların ezeli ve ebedi vatanımız olduğu tüm dünyaya bir kez daha ilan edilmiştir dedi. Erdoğan otuz Ağustos Zafer Bayramı mesajında Türkiye'nin istiklal ve istikbal mücadelesinin bugün de devam ettiğini belirterek Yunanistan'a mesaj gönderdi.
Sayın seyirciler, Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de asılsız iddialarını desteklemek için kullandığı sözde haritaya tepkiler sürüyor. Aralarında akademisyen, yazar ve eski siyasetçilerin bulunduğu birçok görevli sözde haritayı eleştirdi. Atina'nın yayımladığı haritayı anlamsız buldu. Deniz sınırlarının belirlenmesinde adalet vurgusu yaptı. Türkiye, Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın provokatif adımları nedeniyle sürekli teyakkuz halinde bildiğiniz gibi. Bölgede yüzer ve hava birliklerinin devriyeleri sürerken yeni Navtex ilan edildi. Türkiye yirmi dokuz Ağustos'la on bir Eylül tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de atış eğitimi yapacak. Görev süresi bir Eylül'e kadar uzatılan Oruç Reis gemisi de sismik çalışmalarına devam ediyor. Koronavirüs başlığına geçelim şimdi Günaydın hafta sonunda. Tedbirler kapsamında birçok ilde nişan, düğün gibi etkinliklere sınırlandırma geldi. Kurallara uyan da var, hiçe sayan da. Yozgat'ta kurallara harfiyen uyulan bir düğün örnek oldu. Kahramanmaraş'ta kurallara uymayıp halay çekenlere de tam seksen iki bin lira ceza kesildi. Obezite bağışıklık sistemini zayıflatıyor, kronik hastalıkları tetikliyor. Bu durum obez bireylerde koronavirüsün daha ağır geçmesine neden oluyor. Araştırmalara göre obezite ölüm riskini yüzde elli oranında artırıyor. Evet, Cem Şükrü Yıldız'a teşekkür ediyoruz. doksan sekizinci yılı Büyük Zafer'in ve İstanbul'daki anma törenini ekranlarınıza taşıdık. Taksim Meydanı'nda Cumhuriyet Anıtı'na koyulan çelenkler ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Şimdi bir başka noktaya gideceğiz. Yine İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de törenler başladı. Etkinlikler bugün sürecek. otuz Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle ve İzmir'deki e, görüntüleri. Evet, günaydın hafta sonunda programın başından bu yana otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu sizlerle paylaşıyoruz. Bu ekrandan bu bayram coşkusunu yansıtmaya çalışıyoruz ve tabii ki kuşkusuz farklı gelişmeleri de sizlere aktarmayı sürdürüyoruz. Şimdi Almanya'ya gideceğiz. Almanya'nın başkenti Berlin'de yaklaşık bir ay sonra bir kez daha büyük bir gösteri düzenlendi sayın seyirciler. On binlerce kişi sosyal mesafe kuralını çiğneyip maske takmadan koronavirüs önlemlerini protesto etti. Alman polisinin bir göstericiyi yere yatırarak diziyle üzerine bastırdığı anlar kameralara yansıdı. İngiltere'de, başkent Londra'da da binlerce kişi koronavirüs kısıtlamalarını protesto için sokaklara döküldü. Bilim kurgu filmlerinde yıllardır izlediğimiz ve sabırsızlıkla beklediğimiz bir icat: gökyüzünde uçan araçlar. İnsanlık bu gökyüzünde uçan otomobillerle yolculuk yapma hayaline her geçen gün daha da yaklaşıyor sayın seyirciler. Japonya'da uçan otomobilin ilk deneme sürüşü yapıldı.
Ve bu haberle bugünlük ve bu haftalık Günaydın Hafta Sonu'nu noktalıyoruz değerli izleyenler. Yaklaşık üç saat boyunca bugün karşınızda olduk. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Bayram sevincini, bayram coşkusunu bu ekrandan sizlerle paylaşmaya çalıştık ve tabii hem ülkemizden hem de dünyadan çok önemli gelişmeleri aktardık sizlere. Saat başında Ando Özmen bu stüdyoda olacak ve gün içinde de gün boyu Zafer Bayramı'nı T R T Haber ekranlarında kutlamaya devam edeceğiz. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın. Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hoşça kalın.